Yanardağlar misali. Bir zamanlar yaptığı işten bıkmış, kendisini iyice güçsüz, küçük, umutsuz hisseden bir taş ustası varmış. Usta hep yakınır dururmuş. Her gün bu taşları yontmaktan bıktım artık. Hep güneşin altındayım, perişanım. Güneş beni yakıyor, içime işliyor, beni güçsüz bırakıyor. Keşke ben güneşin yerinde olabilsem, onun gücünü alabilsem, keyfini çıkarabilsem. Ve günlerden bir gün bu dileği kabul edilmiş taşçının. Taşçı kendini güneşin yerinde bulmuş. Işınları ile tüm dünyaya gücünü göstermek için hazırlanmış, fakat o anda karşısına kocaman bulutlar çıkıvermiş. Uğraşmış, çabalamış, fakat bir türlü ışınlarını dünyaya ulaştıramamış. Kara kara düşünmeye başlamış. Demek ki bulutlar güneşten daha güçlü. Ben en güçlü olamadım. Bulutlar daha güçlü. Keşke onların yerinde olsaydım. Ben de bulut olsaydım, demiş. O an dileği kabul edilmiş ve kendini bulutların yerinde bulmuş taş ustası. Hemen yağmur yağdırmaya, şimşekler çaktırmaya hazırlanmış. Tepede duran güneşe gururla bakmış. İşte o sırada çok kuvvetli bir rüzgar çıkmış, bütün bulutları dağıtmış. Taş ustası yine umutsuzluğa kapılmış. Demek ki rüzgar buluttan daha güçlü. O zaman ben de rüzgar olmalıyım diye düşünmüş. Ve o anda rüzgar oluvermiş. Bir süre esmiş, fırtınalar yaratmış, evleri yıkmış, gemileri batırmış. Sonra bir yere gelmiş. Bakmış ki bir türlü ilerleyemiyor. Karşısında kocaman bir dağ duruyormuş. Yine düşünmeye başlamış. Rüzgardan güçlü dağ var. O zaman ben de dağ olayım. Olmuş da bir süre gururla durmuş. Rüzgarlara, bulutlara, güneşe meydan okumuş. Sonra hafiften bir ses duymuş. Küçücük bir insan, bir taş ustası gelmiş, elindeki balyozu indirip duruyor ve kendisini yavaş yavaş küçültüyormuş. Hayatımızdaki tüm sorun sevgi sorunudur. Kendimizi sevmek, başkalarını sevmek. Sevgi, yanınızda götürebileceğiniz, eskimeyecek, sahip olabileceğiniz en önemli ve tek şeydir. Eğer kaybetme noktasına gelmişseniz bunu daha iyi anlarsınız.
Ne kadar gelişirseniz gelişin, ne kadar çalışırsanız çalışın, her zaman orası diye bir yer olacaktır. Burasını kabullenin ve burasını her zaman daha ileri götürmek için uğraş verin. Mutluluk, huzur orada, dışarıda değildir. Onları orada aramayın. Aradığınız zaten sahip olduğunuz şeylerde ve içinizdedir. Siz gücünü kendi içinden alan bir yanardağ gibi olmalısınız. Murat Toktamışoğlu. Yanardağlar misali. Bir zamanlar yaptığı işten bıkmış, kendisini iyice güçsüz, küçük, umutsuz hisseden bir taş ustası varmış. Usta hep yakınır dururmuş. Her gün bu taşları yontmaktan bıktım artık. Hep güneşin altındayım, perişanım. Güneş beni yakıyor, içime işliyor, beni güçsüz bırakıyor. Keşke ben güneşin yerinde olabilsem, onun gücünü alabilsem, keyfini çıkarabilsem. Ve günlerden bir gün bu dileği kabul edilmiş taşçının. Taşçı kendini güneşin yerinde bulmuş. Işınları ile tüm dünyaya gücünü göstermek için hazırlanmış, fakat o anda karşısına kocaman bulutlar çıkıvermiş. Uğraşmış, çabalamış, fakat bir türlü ışınlarını dünyaya ulaştıramamış. Kara kara düşünmeye başlamış. Demek ki bulutlar güneşten daha güçlü. Ben en güçlü olamadım. Bulutlar daha güçlü. Keşke onların yerinde olsaydım. Ben de bulut olsaydım, demiş. O an dileği kabul edilmiş ve kendini bulutların yerinde bulmuş taş ustası. Hemen yağmur yağdırmaya, şimşekler çaktırmaya hazırlanmış. Tepede duran güneşe gururla bakmış. İşte o sırada çok kuvvetli bir rüzgar çıkmış, bütün bulutları dağıtmış. Taş ustası yine umutsuzluğa kapılmış. Demek ki rüzgar buluttan daha güçlü. O zaman ben de rüzgar olmalıyım diye düşünmüş. Ve o anda rüzgar oluvermiş. Bir süre esmiş, fırtınalar yaratmış, evleri yıkmış, gemileri batırmış. Sonra bir yere gelmiş. Bakmış ki bir türlü ilerleyemiyor. Karşısında kocaman bir dağ duruyormuş. Yine düşünmeye başlamış. Rüzgardan güçlü dağ var. O zaman ben de dağ olayım. Olmuş da bir süre gururla durmuş. Rüzgarlara, bulutlara, güneşe meydan okumuş. Sonra hafiften bir ses duymuş. Küçücük bir insan, bir taş ustası gelmiş, elindeki balyozu indirip duruyor ve kendisini yavaş yavaş küçültüyormuş.
Hayatımızdaki tüm sorun sevgi sorunudur. Kendimizi sevmek, başkalarını sevmek. Sevgi, yanınızda götürebileceğiniz, eskimeyecek, sahip olabileceğiniz en önemli ve tek şeydir. Eğer kaybetme noktasına gelmişseniz bunu daha iyi anlarsınız. Ne kadar gelişirseniz gelişin, ne kadar çalışırsanız çalışın, her zaman orası diye bir yer olacaktır. Burasını kabullenin ve burasını her zaman daha ileri götürmek için uğraş verin. Mutluluk, huzur orada, dışarıda değildir. Onları orada aramayın. Aradığınız zaten sahip olduğunuz şeylerde ve içinizdedir. Siz gücünü kendi içinden alan bir yanardağ gibi olmalısınız. Murat Toktamışoğlu. Yanardağlar misali. Bir zamanlar yaptığı işten bıkmış, kendisini iyice güçsüz, küçük, umutsuz hisseden bir taş ustası varmış. Usta hep yakınır dururmuş. Her gün bu taşları yontmaktan bıktım artık. Hep güneşin altındayım, perişanım. Güneş beni yakıyor, içime işliyor, beni güçsüz bırakıyor. Keşke ben güneşin yerinde olabilsem, onun gücünü alabilsem, keyfini çıkarabilsem. Ve günlerden bir gün bu dileği kabul edilmiş taşçının. Taşçı kendini güneşin yerinde bulmuş. Işınları ile tüm dünyaya gücünü göstermek için hazırlanmış, fakat o anda karşısına kocaman bulutlar çıkıvermiş. Uğraşmış, çabalamış, fakat bir türlü ışınlarını dünyaya ulaştıramamış. Kara kara düşünmeye başlamış. Demek ki bulutlar güneşten daha güçlü. Ben en güçlü olamadım. Bulutlar daha güçlü. Keşke onların yerinde olsaydım. Ben de bulut olsaydım, demiş. O an dileği kabul edilmiş ve kendini bulutların yerinde bulmuş taş ustası. Hemen yağmur yağdırmaya, şimşekler çaktırmaya hazırlanmış. Tepede duran güneşe gururla bakmış. İşte o sırada çok kuvvetli bir rüzgar çıkmış, bütün bulutları dağıtmış. Taş ustası yine umutsuzluğa kapılmış. Demek ki rüzgar buluttan daha güçlü. O zaman ben de rüzgar olmalıyım diye düşünmüş. Ve o anda rüzgar oluvermiş. Bir süre esmiş, fırtınalar yaratmış, evleri yıkmış, gemileri batırmış. Sonra bir yere gelmiş. Bakmış ki bir türlü ilerleyemiyor. Karşısında kocaman bir dağ duruyormuş. Yine düşünmeye başlamış. Rüzgardan güçlü dağ var. O zaman ben de dağ olayım.
Olmuş da bir süre gururla durmuş. Rüzgarlara, bulutlara, güneşe meydan okumuş. Sonra hafiften bir ses duymuş. Küçücük bir insan, bir taş ustası gelmiş, elindeki balyozu indirip duruyor ve kendisini yavaş yavaş küçültüyormuş. Hayatımızdaki tüm sorun sevgi sorunudur. Kendimizi sevmek, başkalarını sevmek. Sevgi, yanınızda götürebileceğiniz, eskimeyecek, sahip olabileceğiniz en önemli ve tek şeydir. Eğer kaybetme noktasına gelmişseniz bunu daha iyi anlarsınız. Ne kadar gelişirseniz gelişin, ne kadar çalışırsanız çalışın, her zaman orası diye bir yer olacaktır. Burasını kabullenin ve burasını her zaman daha ileri götürmek için uğraş verin. Mutluluk, huzur orada, dışarıda değildir. Onları orada aramayın. Aradığınız zaten sahip olduğunuz şeylerde ve içinizdedir. Siz gücünü kendi içinden alan bir yanardağ gibi olmalısınız. Murat Toktamışoğlu.